Herkese selamlar. Bugün şansını dene etkinliğini yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere şansını dene etkinliğinden bunları almaya çalışacağız. Güzel şeyler var. Ee, şunlar zaten basit. Ee, istediğimiz özel kuvvetler paketi. Bir tane ender plan dosyası, yirmi tane çelik levha ve yine özel kuvvetler parçası arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Benzinlik. Koş abi. Benzinliğe gidiyoruz şimdi. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet. Döndük arkadaşlar. Ee, benim için hala burası açık. Şurada silah tamir etmiştim. Bunu da alayım. Ayrıca arkadaşlar şurada ee, şeyimiz de vardı. Spin deneyelim bir tane. Bir tane gelmiş. Bakalım ne verecek. Belki caps verir. İşimize gelir. Hadi bir tane daha atalım arkadaşlar. ona kadar indirelim. Bunu da denemiş olalım. seksen tane daha. İyi, güzel. Bu da iş yapıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Oh be, az daha jackpot yapıyorduk. sekiz yüz tane şey geldi. Onda da güzel malzeme varsa mistik bir şey geldi. Bakarız. Bakalım yine ne verecek. dört yüz, bin iki yüz tane oldu arkadaşlar. Güzel bir şey varsa alacağım. Gerçekten alacağım arkadaşlar. Hadi be, kırk geldi. Tamamdır arkadaşlar. Burayı bıraktık. Ee, şu team'in kutusunda ne gelmiş? beş tane gelen bu muymuş? Peki. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şuradan da şöyle iş yapacak şeyleri alalım. Misal bundan alalım. Şunları alalım arkadaşlar. İş yapar. Ee, ender olan şeyleri ben sürekli topluyorum zaten. Şunu da alacağım. Hatta şunları da mı alsak ya? Silah var arkadaşlar. Şunları aldım. Tamamdır. Ne kadarımız var? Hala bin sekiz yüz yirmi beş var arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Bir de benim burada görev yapmıştım. Ondan gelenler. Ha, bura bana kapalı arkadaşlar. Kötü oldu. Ama bunlardan falan yararlanabiliyormuş. Güzel. Giderim ben de bandaj alırım bari. Ee, para verdiyseniz arkadaşlar bence sonuna kadar değerlendirin. Tıbbi malzeme alındı. Tamam. Şöyle bakalım tapta neler geldi bize. yirmi tane şey, bir tane avuç gelmiş. Kullanalım. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. <clears throat> Şu motoru aslında kadına verebilirdik. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, üzerimdeki bin kapağı da ekledi. dokuz bin kapağımız olmuş. Şöyle bir spin attıralım. Hadi kazanalım bir şeyler. Hı, olmadı. yirmi yaptım. Spin yaptım. Benim taktiğimdir arkadaşlar. Kazanana kadar arttırıyorum.
Evet. Kazandık arkadaşlar. otuzda caps geldi. Tekrar düştük. Yapıyoruz. Kazanamadık. Arttırıyoruz. Bir daha arttırıyoruz. Bunu niye arttırmayı yapıyorum arkadaşlar? Mesela kırk taneyi aldım, çevirdim. Şu an mesela onda kaybettim ya. Onları telafi ediyor. Şişe kapağı altmış mesela. Yani aslında o kadar ya bilmiyorum çok da telafi ediyor mu da bir büyük bölümünü telafi ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yapalım böyle. Bunu normalde canlı yayında açacaktım arkadaşlar. Bugün pek e, müsait bir günüm değil. O yüzden hop güzel yine kazandık arkadaşlar. Spin dedik. Artırıyoruz. Yani maksat e, şey puanların Allah yirmide bir daha yaptık. Olmadı. Çeviriyoruz. Yine kazandık arkadaşlar. Güzel. Şişe kapağı altmış. Spin. Şu bir gelse var ya, şu üç tane el yan yana bir dizilmiş gelse. Ha, bu sefer kazanamadık arkadaşlar. elliyi gördük. Ha, şunların üç tane istiyorum. Hadi. Come on. Evet kazandık. yetmiş beş kapak kazandık arkadaşlar. Şimdi otoya mı bıraksak acaba ya? Biraz oto çeviririz. Gelenlere bakarız. Bir daha attır. Güzel güzel güzel. Şimdi gelecek. Gelmedi. Hmm, hadi bakayım. Hmm, elli kapak geldi. Şimdi arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Bakalım neler kazandık. Şurada etkinlikler, şansını dene de. Neredeyiz şu an? Bunları almışız arkadaşlar. Tümünü al diyor. Ben de şu an kaç var? Onları görebilseydim keşke. Tümünü al dedim. Ha, biz sadece şunu almaya hak kazanmışım. Ha, yüz otuz dokuz buradaymış arkadaşlar. Pardon. Biz böyle akşama kadar beş bin beş yüzü inşallah elde ederiz yani. Tamam. Bir tekrar <clears throat> girdik arkadaşlar. Spin'i çeviriyoruz. Arttırıp bir daha. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet. Yonca otuz beş. Şişe kapağı da geri geldi. Bir spin daha atalım. Bayağı kaybedeceğiz ama. Ya o kırmızı arkadaşlar ellideyken vurur belki. Oo, bu sefer iyi kazandık. iki yüz caps kazandık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Bir daha. Bakın şunun gözleri doldu arkadaşlar.
Hadi bakayım. Oo, iki yüz yetmiş beş kapak kazandık arkadaşlar. Wow. Şu patladı gitti arkadaşlar. Hadi. Hadi koçum. Hadi ya, şu jackpot istiyorum ben ya. Eskiden jackpot çok gelirdi. Ne oldu bu jackpot'a? Evet. Çok fazla arttırıyoruz. Hadi. Tamam, biraz kısacağım arkadaşlar. Onu da kazanırsak jackpot'u çok zoruma gider. Hayır. Spin'i tekrar koydum. Bir daha arttırıyoruz. Bir daha koyduk. Hop. Yine yüz yirmi beş kapak arkadaşlar. Güzel kazandırdı. Tavuk. Tavuk güzel kazandırıyor arkadaşlar. Spin dedik. Ya biz e, garanti yüz yirmi beşin altını göreceğiz. Yani şey sekiz binin altına düşeceğiz. Wow. yüz yirmi beş kapak arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Harika geldi. Büyük kazanan. Tabi tabi, ne zannettin? Hadi bakayım. Çeviriyoruz. Hadi. Oo, işte bu arkadaşlar. İşte bu. Şimdi niyetimiz bu arkadaşlar. Çeviriyoruz şöyle. Bir tane açtık. Sen. Evet. Şu. Değil. Bu. Hayır ya. Hah. İki tane de Witcher geldi. Hadi oğlum. Ya şu var ya arkadaşlar. Şundan istiyorum yani. Çok şey mi istiyorum acaba? Bu nerede olabilir? Bu. Değilmiş arkadaşlar. Bunu aldık. Tamam. Kötü değil arkadaşlar. Ödülüm sandıkta. Yine onun başlığı geldi. Gövdesini falan da alırız. Görev yaparken kullanırız arkadaşlar. Tekrar spin'i çakıyoruz. Ya derdim A T V parçası kazanmak ama pek nasip olmuyor. <clears throat> Hadi. Oo, bir jackpot daha, çok iyi. Çok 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 iyi. Hadi bu sefer <clears throat> bu sefer şu aa, bu da iş yapar arkadaşlar. Hepsi iş yapacak düzeyde. Bir. Çok güzel. Değil. Hayır. Hayır. Ay, o ne ya? Ha, bomba atarmış. Herhalde şunu da çevirirsem. Hadi ya. Hadi ya. Neyse. Çok üzüldüm ya. <laughs> Açacağız arkadaşlar. Hadi hadi be. Kaçırdık arkadaşlar. Çok güzel gidiyorduk. yetmiş beş kapak geldi ama yine kötü değil.
Şunu şuradan biraz kısalım arkadaşlar. on on atacağım. Ne kadar uzun o kadar iyi. Şu A T V parçasını kazanmak bugün niyetim. Onu da gözünüzün önünde A T V'ye ekleyeceğim. Ya çünkü çok ka-, kazanmam gerekiyor ondan. Ha, tamam. Şunu şöyle arttıralım. Hadi. Spin. Hop. Valla çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bir daha çeviriyoruz. Oo, jackpot. İşte aradığımız. İşte aradığımız. Evet. Hadi, hadi, hadi bir daha. Hızlıca seri halde atıyorum. Ya cadı. Ya şu o zaman. <clears throat> Maalesef değil. Ne geldi? Bomba silah geldi arkadaşlar. Güzel. Güzel. Kötü değil. Fena değil. Spin. Çaktım spin'i arkadaşlar. Yok bir şey. Bir daha. Aa, bu arada sıfırlamadık sayacı. Sıfırladım şimdi. Olmadı. Bir daha. Olmadı bir daha. Bir daha. Ve bir daha dedik. Hadi bu sefer jackpot yok. elli şişe kapağı kazandık. Güzel. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Hop jackpot. Gel baba. Gel baba, çok güzel. Fena şeyler yok. Tuğla da olur. Ya bu sefer bu, bu sefer arkadaşlar hepsi harika. Yani hepsi harika. Hepsi iş yapacak parça. Bak bu sefer bunu açarsam çok moralim bozulur arkadaşlar. Tamam, aşağıya açtık. Şunu açtık. Bak ben ne dedim ya. Bu sefer var ya, onu açacağız. Sensin. Neyi aldık? Tuğla aldık. Güzel. Öyle, güzel güzel arkadaşlar. Bende olmayan bir şey zaten. Tuğla. Daha henüz yapmıyorum. Onların da nasıl yapıldığına dair videolar gelecek arkadaşlar. O makinelerin hepsini kuracağım. Buradan şey yaptım. Spin dedik. Çevirdik. Bunu böyle yaptık ve çevirdik. Ben daha evi düzenliyorum arkadaşlar. Onu unutmuşum ben ya. Ben ev, ev için biraz kasmaya başlayayım. Evle ilgili sıkıntılarımız var. Bu arada nereye kadar sürecek diyorsanız arkadaşlar beş bin ya da o parçayı çıkartana dek. Hadi. Tamam. Yonca geldi. Yine kötü değil. Şeyden bakalım şu an e, puan olarak neredeyiz? Kaç geldi? Etkinlikler şansını dene dedik arkadaşlar. İki tanesi de gelmiş arkadaşlar. Şu an yedi yüz altmış sekizdeyiz. Şunları aldık. Yenile desek ne oluyor ya? Yenile, bir daha yenile. Gitti. Kötü oluyor.
Yani bu, bu, bu biraz daha idare eder bir şey arkadaşlar. Tamamdır. Tekrar giriyoruz. Hadi bakayım. Kaçırdık. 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 Evet arkadaşlar, altmışta kapak geldi. Hadi bakayım. Ha, imleci sıfırlayacaktık, unuttuk. Spinledim. Şu an spin attık. İyi, bir daha spinlememe gerek kalmadı. Burada kazandım çünkü arkadaşlar. Oo, yüz on şişe kapağı geldi. Çok güzel. Evet, şu an kazanıyoruz arkadaşlar. Vallahi bayağı saydırıyor. Yani on bir tane daha atabilecek kadar kapağımız oldu. Ee, bir daha spin çak. Hadi. Oo, jackpot arkadaşlar. on numara efsane. Bu sefer neler veriyor? Ya bu sefer de idare eder arkadaşlar. Açıyoruz hızlıca. Şöyle. Baş, son. Şunları seri halde açıyoruz arkadaşlar. Direkt bitirdik zaten. Bir tane malzememiz yine geldi. Scar geldi. Güzel. Spin. Beti ne kadar yüksek tutarsak arkadaşlar ve, e, şey onda denk gelirse ismini jackpot, çıkan malzemeler de yükseliyor arkadaşlar. Düşürdük. Tekrar yükseltiyoruz. Arttırıyoruz. Arttırdık. Arttırdık. Bir daha arttırdık. Hadi lan. Hadi oğlum, bütün servetimi döküyorum buraya. Hadi be, kaçırdık arkadaşlar. Vallahi güzel geliyordu, olmadı. Büyük oynamıştım. Şimdi tekrar yaptım. Bir daha yapıyorum. Hop, otuz. Güzel. Spin. Kaybettik. Her zaman kasa kazanıyor değil mi? Çevirdik, çevirdik, koyduk. Kazandık. Hayret. Hayret, bu sefer de kazandık. Ya hiç yoktan arkadaşlar oradaki görevlerden bir tanesini yapsak bizim için yeterli. Şimdi biraz daha e, bin tane kadar da oto yaptıracağım. Koydum. Tamam. Şimdi şunu aldık arkadaşlar. Biraz da oto oynayalım. Bir önce kazandık. Oo, jackpot yaptık. Güzel güzel güzel. Evet, tuğla falan var. Yine düşükte yaptığımız için.
Sarı. Sen sarısın lan. Değilmiş arkadaşlar. İyi. Bayağı silahımız oldu arkadaşlar. Bunları var ya bir de modlarız. Devam. Harika olur. Oynasın ya, ben ne oynuyorum ya. Güzel güzel güzel. Tamam, on tane şişe kapağı kazanmak ne, ben utandım. Haydi bakayım koçum. Hah, jackpot'u yaptık yine. Oo, bu sefer değişik geldi arkadaş. Aa, demek ki öyle değilmiş. Hadi oğlum bak beni utandırma ya lütfen. Hadi. Hadi. Ne oldu ya? Yine ne kazan? Aa neyse. Oo, bu arada V S S, V S S'e lafım yok arkadaşlar. O güzel. Onu seviyorum. Biraz daha silah modlama işlerine yakında gireceğim arkadaşlar. Orada ne hangi parçanın hangi parçayla daha uyumlu olduğunu göstereceğim sizlere. Bayağı hızlı seri yakıyoruz ama hiçbir şey çıkmadı. Hadi. Hadi bir jackpot. Hadi jackpot. Hadi. O kadar seri akıyor ki arkadaşlar, takip edemiyorum. Evet. Ah, kazandık az önce. Güzel bir şey kazandık, onu gördüm. Hadi bir jackpot daha ver ya, ne olur. İyi, bu kendi halinde iyi akıyormuş arkadaşlar valla. Biz böyle takip ediyoruz. Jackpot geliyor galiba. Hissediyorum. Bu sene gelecek. Evet, hadi bakayım. Hadi koçum. Hadi. Hop geldi. Tamamdır. Amacımız. Oh, bu sefer bu sefer şansımız yüksek arkadaşlar. Hayır, onu açtık. Burada açacağız. Burada olmalı. Yokmuş ya. Hadi ya. Neredesin abi? Yapma ya. Neyse yapıyorum. Yap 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 yap. Sıkıntı yok. Bir B S S'le daha eve döneceğiz. Hadi bakayım.
Andaraya çizer. Şimdi altı, altı bin lira kadar düştük. beş bin sekiz yüzde bırakacağım arkadaşlar. Sonra manuel devam edeceğiz. Bak biri de yandan gidiyor, gölgesini görüyorum. Evet. O Yonca dört diyor. Ya bunu az kazanıyoruz galiba. Bir stop deyip arkadaşlar. Neyse Allah'tan bırakmamışım. Bak bu sefer bunu kazanmazsam ya. Ben biliyorum ya. Vallahi. Öyle olacak. Bakın şimdi açıyorum seri halde. Ne aldık? Arkadaşlar ben bugün bayağı silah kaldırdım ya. Vallahi bayağı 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 <laughs> silahımız oldu yani. Ee, şuradan bir bakalım. Neydi? Şansını dene etkinliği. bin yüz seksen. İki tane daha kazansam şunu alıyorum arkadaşlar. Şunu alıyorum vallahi. Devam o yüzden ya. Hadi beş bin sekiz yüze de yaklaştık arkadaşlar. Ama henüz bir kazanma belirsiz diyecektim, geldi. Tamam, çok güzel. Evet, beş bin sekiz yüze yaklaştık. Ee, bir görünce bırakacağım arkadaşlar. Yine kazandık. beş bin sekiz yüzden sonrasını ben kendim manuel halledeceğim. Hadi bakayım. Hadi bitmek üzere. Hadi ama bir jackpot belki bir şansımız vardır. Bir şans verebilirim. Bir ihtimal, bir ihtimal, bir ihtimal. Gerisini gerçi manuel geçeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Bundan sonrasını ben kendim halledeceğim.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.